Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Luna Park oyunu oynayacağız. E, tam arkadaşlar gösteriyor. Burada arkadaşlar şeyimiz var. Tam alta bakın arkadaşlar. Wow! Çok yükseğe zıplıyoruz arkadaşlar. Denize atlasam mı? Yok arkadaşlar. Atlamayayım şimdi. Arkadaşlar o zaman videomuza başlayalım. Bu ne? Ha arkadaşlar bu oyunlarımı e, ne yazıyor arkadaşlar? Oyunlarıma popüler halde geldi için Tanrı'ya şükür olsun Tanrı. He, arkadaşlar böyle diyor. Neyse biz de gidelim. Arkadaşlar bugün arkadaşım gelmedi. Çünkü arkadaşlar e, gelmek istememişti. Arkadaşlar bu arkadaşın karakterine benziyor tam ya gibi düşünüyorum. Oh. Oh arkadaşlar Luna Park'a bakın. Arkadaşlar hem de macera olmuş gibi olur Luna Park'ta. Hadi bakalım. Luna Park'a gideceğiz. Oha ben bineceğim ben ben. Arkadaşlar hazır mısınız? Gidiyoruz. Kapandı burası da. Yok gelemezsin artık, gelemezsin. Çık en arkaya git. Hadi git. Arkadaşlar gidiyor. <laughs> Oha arkadaşlar bu ne? Dönüyorum arkadaşlar. Gerçek hayatta olsam bile sürüyorum arkadaşlar. Oha <laughs> çarptı. Çarptık arkadaşlar. Ee ne oldu? Arkadaşlar ters döndü. Oy yeah. Çarpıyor arkadaşlar bu. Oo, arkadaşlar midem bulandı. Oo, midem bulanışı geliyor insanın. Oo, arkadaşlar midem bulandı. İneceğim ben ya. İneceğim. Midem bulandı. Neyse ben de şurada, şuradaki Luna Park'a gidelim arkadaşlar. Hop. Oh arkadaşlar bu ne? Hemen arkadaşlar top oynayalım. Top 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 top. Top. Burada e, bitiyor abi. Bu ne? Şimdi nereye gitsek? Şuraya gidelim. Burası kaydırak tabii ki de. Düşmemem lazım. Ah, ah, arkadaşlar yanlışlıkla düştüm. Düştüm yanlışlıkla. Oo, arkadaşlar böyleymiş. Baksana arkadaşlar. Hadi kayalım bakalım. Hup kaydım arkadaşlar. Şimdi buraya gidelim. Hepsini bakacağız. Luna Park'a geldim arkadaşlar sizden için. Hadi bakalım binelim. Ata binilmiyormuş. Koltuğa biniliyor.
Aslana da biniyor. Oyuncaklara binemiyoruz. O arkadaşlar onlar sahte toplar. Gidip inşallah tanışır trambolin. Hu, oh arkadaşlar trambolin var burada. Ben burada eğlenirim ya. Oha geç geçemiyorum resmen buraya tırmandım. Yeter yeter. Arkadaşlar burada harika pandanın şeyi değil mi ya? Harika pandamış. Arkadaşlar. Şimdi hoppa. Hoppa. Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar e, video izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz. Tabii ki de gözüm önümde. Hiç abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kaç saattir söylüyorum elli abone ol diye. Ama olmuyorsunuz. Hop arkadaşlar. Oha tırmanabiliyorum. Şimdi arkadaşlar e, buraya gidip gidelim bir. Bakalım Luna Park'ta oyuncaklar varmış arkadaşlar. Bu ne? Neyse. Luna Park bu kadar yeter mi ya? Aa dur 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 arkadaşlar ne yeter ya? Daha çok oyunlar var. Daha çok oyunlar var arkadaşlar. O kadar bitmez Luna Park. Şimdi hop atlayalım, geçelim. Hoppa. Burada bitiyor. Ha, kazıklandım mı? Yoksa neyse. Bu, gidilmiyor burada. Burada sonu yok ki. Ben de şuna bineyim ya. Aa anladım arkadaşlar, buradan buraya atlıyormuşuz ya. Ben de diyorum ki niye burada şey yok, kayacak yok. Ama arkadaşlar atlayamadık. Oha arkadaşlar daha ne var arkadaşlar, daha ne var. Oha her yere gittiğimde Luna Park oluyor. Burası parkmış. Park arkadaşlar burası. <laughs> Kayma kayma. Hadi arkadaşlar içine girelim. Parkın. Arkadaşlar dur, ben oyunda haksızlık yapıyorum ki buradan gidebiliriz. Hop. Hoppa. Şimdi buraya, aa dur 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 buraya atlayacağız. Buradayız. Oh arkadaşlar ne oluyor? Nefes alamıyorum. Oh, oh arkadaşlar nefes alamadım onun içinde. Boğuldum vallahi. Oh arkadaşlar daha ne var? Ya arkadaşlar bu ne? Keşke arkadaşlar havuza gidiyormuşum gibi resmen ya. Bu ne arkadaşlar, kaydırak var bir tane daha.
Aa, giremiyorum, keşke girebilsem. Burada bir tane kaydırak var. Kayalım. Hoppa. Arkadaşlar kaydım. Burada bir tane daha eğlenceli bir parkur var. Şuna da gidelim. Bakayım bir. Hoppa. Arkadaşlar eğer videoya abone olursanız bu Luna Park'ın ikinci bölümüne gelecek. İkinci bölümü gelir. Ama sadece abone olanlara. Hop arkadaşlar Luna Park'a girelim. Niye kayılmıyor? Arkadaşlar bu kayılmıyor. Niye böyle oluyor ya? Midem bulandı arkadaşlar. Göremiyorum. Göremiyorum artık. Hop bitti. Oha, çok yüksek zıpladım arkadaşlar. Bunun sayesinde. O bana tam yardımcı oldu. Hop arkadaşlar şimdi daha ne var? Şimdi aa dur arkadaşlar, buraya da bile bakmadık. Daha ne var arkadaşlar? Oha ya, hepsini oynamaktan sıkıldım artık. Oo, bu ne? Aquapark yazıyor. Oldu mu? E Aquapark biliyoruz zaten. Ki bomba mı bu? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Burası ne? Aa, arkadaşlar vurma. Şerifi al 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 al. Arkadaşlar sizlere video çekeceğim. Hemen e, çekiyorum. Çıt. Arkadaşlar çektim. Tamam. Bu ne arkadaşlar, tokat atma şey. Hadi şimdi bakın. Ay yanlış çektim, yanlış. Al bakalım, kafa attım. Al. Al dur dur dur. Buraya bakalım. Arkadaşlar bakın burada ne var. Al bakayım. Burada kafa. Aa, ah, kafama çarpıyor. Arkadaşlar gözlerim acıdı. Bu ne? Arkadaşlar bu nasıl bir parkur? Gözlerim acıdı resmen. Geçemiyorum. Ama arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar gözüm acıdı resmen. Neyse arkadaşlar şuna bakalım. Parkuru. Arkadaşlar ben buradan çıkıyorum ya. Gözüm acıdı arkadaşlar, dayanamıyorum. Gözlerim bozulacak. Çıkalım hemen burada. Oh, oh arkadaşlar çıktık. Sonunda ve ay ay arkadaşlar burada da var. Ay böyle ışık parlayan istemiyorum ya. Gözlerim acıdı arkadaşlar resmen. Aa, ay bir tane çekmedi. Hop. Arkadaşlar böyle atlayalım Luna Park'a.
Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar. Şimdi e, Luna Park'ta hangisine bakalım? Hmm. Arkadaşlar birisi benim oyunuma katıldı. Bir dakika. Arkadaşlar bu tanınıp bir isimle benziyor. Bu kim arkadaşlar? <gasps> Oha arkadaşlar tanıyorsunuzdur ya. Ama söylemen çok imkansız olacak arkadaşlar. Bu Beril. Hemen arkadaşlar Beril'e çağırayım. Beril neredesin? Neredesin? Aa burada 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 arkadaşlar Beril ister. Beril Beril neredesin? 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 Arkadaşlar Beril yok çok kaçırmamam lazım. Beril Beril nefeste nefese kaldım. Beril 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 Beril. Tam zamanında yetiştim valla. Beril hoş geldin bakalım videomuza. Yazayım arkadaşlar, yazdım. Şimdi gönderiyorum. Oh, yazdım. Arkadaşlar atla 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 atla. Arkadaşlar suyun altında yazdım. Hadi bakalım. Oha nasıl yapıyor arkadaşlar bunu? Nasıl yapıyor arkadaşlar? Ben yükseğe çıkıyorum. Şöyle yapabilir ya. Haba. Oo arkadaşlar size merhaba dedi. Arkadaşlar hemen bunu teşekkür edin arkadaşlar. Çünkü size merhaba dedi. Arkadaşlar o zaman bir videonun sonuna geldik. E, tüm parkurlara bakmadık arkadaşlar. Parkur diyorum. E, Ako Luna Park'a bakamadık arkadaşlar. Ama e, serinin devamına bakabiliriz. İkinci bölümünü. Arkadaşlar hoşça kalın ve bye bye.